Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün arkadaşımla ve V S atacağız. Şimdi hazır diyor. Neyse e, başlayalım bakalım kim kazanacak. Çok e, heyecanlıyım şu anda. Tamam. Şöyle. Şimdi başlıyoruz. Gel bakayım, yeneceğim ben seni. Yeneceğim, ne olursa olsun arkadaşımı yeneceğim. Yazacağım tebrikler. Oh, yaptım be. Neyse şuna gidelim. Dur dur. Ben sana yapacağımı bilirim. Ya Allah. Ya ne yapıyorsun?
Time for trouble.
Arkadaşım diyerek hazıra verdi. Birkaç tane el daha atacağız. Ee, şöyle. İlk golümüzü de atalım. Tamamdır. Yendik. Ne yazıyor? Diyor, yazıyor oldu mu? Oldu. Nerede ödül avı diyor. Ödül avı bana.
Kim arıyor
Lan oyunu kuran o ki. Nasıl? Neyse. Şimdi arkadaşlar ya. Neyse.
Time for trouble.
Bakalım kim yenecek. Üç tur atacağız. Gel lan buraya.
Watch and learn. Sorry, noob. Hey, watch it!
<laughs> Yendim lan. Adamı yeniyorum.
Watch and learn.
Hoş geldin.
Allah, senin adın Miraç'sa ben de Ali Fırat. Arkadaşlar o önce on iki yaşına girecek.
Prime time, baby.
Neyse.
Hey, watch it.
Ulan senin ben.
Check out my
Arkadaşlar yendim. Bu gidişle yeneceğim. Öldürse de öldürürsün.
Madem bu kadar seviyorsun, ne taşıyorsun?
Öldür öldür.
Seviyor muyum?
Ne yapacaksın ki?
Ya bir yapamam ben ya.
Tak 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 tak.
Yeah.
Oğlum yeniyor lan bu.
Have mercy.
Arkadaşlar zaten gider ki.
And
Oğlum yendi yendi. Yendi.
time, baby.
Bir şey. Neyse. Neyse. Dalga geçmeyeyim, ayıp olur. Ayıp oluyor yani.
Beni görmek istemiyor değil mi?
Tebrik
Ama bir konuşabilseydim.
ederim.
Hey Allah'ım ya. Karışmıyorum, karışmıyorum diyorum ama.
Arkadaşlar arkadaşıma ben kötü davranmıyorum.
Kim bu hanım?
Yani kötü davranmıyorum.
Ali'nin sevgilisi.
Hanımefendi olmuyor ama. Yani tedirgin ediyorsunuz çocuğu. Görüşmek istemiyorsa niye parasını alıyorsunuz? İstemiyor değil mi?
Arkadaşım iyi bazen ya.
Ben onu bulmak için cebimdeki son parayı da harcayıp ta Ankara'dan geldim. Annesine de yardım
Ya ne oldu da kaçtı gitti öyle birden? Ne ettin sen ona?
Ya senin yüzünden. Bir gün içinde okulu bıraktı. Ortadan yok oldu. Deli oldu. Okulu mu bıraktı? Çocuk istemiyor. Seninle görüşmeyi filan. Yani bu açımıza kalkmak böyle bir saçmalık olamaz herhalde. Ali.
İzleyeceğim lan seni. Gerçeğini de alsam var ya senin o.
Bekle. Yürü. Yürü. Allah Allah. Çekil. Yürü bakayım. Otur bakayım şuraya. Dinleyeceksin kesin söyleyeceklerimi. Yemekler var. Sen de kahvaltı falan bir şeyler hazırla. Bunları biraz konuşun bakalım. Kostümü beğendim.
Seni yine de ne yeneceğim lan. Yeneceğim onu.
İlginç olsun dedim ben.
Ya, yeneceğim.
Yanlış anladım.
Hmm. Gerçeğini alsana yenemezsin. Ne diyorsun?
Watch out. Here I come.
Anneye söylemek zorunda kaldım.
Aldım.
Senin ben. Arkadaşlar bunlar artık kolay zor maçlara geldi. Ulan yenebiliyorum. Oğlum biraz bu kadar kötü mü oynuyordu?
Komisyon. Yeni Pantene
Bunu aklımdan bile geçirmemiştim. Ulan çüş.
Geriye soğumada yedi yüz bir. Saçını durulamana gerek bile kalmaz.
Yenecekti lan.
Böylece her yıkamada kullanabilirsin. Bir numaralı saç kremi şimdi ağırlaştırmayan formuyla yeni koleksiyonu keşfedin.
Yine <laughs> Bom bom bom. Lan yürü git. Yürü git lan. Oğlum bu sıkıntı. Aga bu sıkıntı lan. Yenecek ha. Arkadaşlar.
Bunu bulmak için bu kadar uğraşmıştım.
Ee,
Ben senin telefonu
oğlum hadi kurma lan. Erkek gibi düşecek Miro. <laughs>
Öyle
Oğlum adam yeniyor ya.
Time for trouble.
Oo. Size bak mal. Hem de işaret atıyor. Lan sen kimsin?
Ben de ona geldim.
Oğlum ya bu ne? Netten çıkacağım. Bu ne? Hava atıyor.
Seni ister misin?
Oğlum. Ulan bana bak. Sıktı bu canımı. Havalara bak. Şundaki havalara bak ya.
Peki.
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel küçük köpeğim. Gelsene. Bak bu tutuyor. Abi de işaret çekiyor. Ya lan sen kimsin? Sen kimsin lan? Hayırdır? Hayırdır oğlum? Tabii.
Benim senden farklı oldu. Derken de oldu. İstersen sen bana. Saçını güzel bir paralar. Kuaförüm de var. Ama senin gibi saçını yaptırmak pek içimden gelmiyor.
Yazdı. Çok iyi değil mi? Ben gidiyorum, bana ne?
Sanmıyorum. Yaptırırdım. Karşıma böyle çıkmaz.
Çık, çık, çık.
Günlerdir kendime savaşıyorum. Bir yerde böyle
Yerine.
Nasıl karşılarsam
Orada işaretler ne? Ne atıyordun o zaman? Arkadaşlar boş verin. Ben kapatıyorum.